Abi nerede gösterdin kendini? Burada mı gösterdin? Şöyle yapacağız. Şimdi sen şurada kal dostum. Sen benimle gel. Bu arkadaşa biz bir av başlat. Abi! Abicim! Şaka yaptık ya. Lan haç nerede? Bu arada yukarıdan geldi. Buradan geldi. Aha. Burası olmuş odası. Hala atıyor. Aşağı geldi ha. <laughs> Ne güzel parlıyor balkabağı. Gel gel hadi gel. Gel gel. Korkmuyorum senden. Hadi yapabilirsin dostum. Hadi Steven. 5'ten geriye doğru sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Ulan balkabağını 0. Başlatmadın. Yanlış kapı. Yanmış haç mı? Tabii haçın resmini de çekebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Fotoğraf. Bu haç yandığı zaman fotoğrafını çekip yakından 3 yıldız çekip para kazanabiliyorsunuz. Steven sakin ol dostum. Nefes nefese kalıyor. Hala beni aramaktan usanmadı adam. Sen şurada. Ne gülüyorsun be? Komik bir şey mi var? Bu arada görevi yaptık arkadaşlar. O kahkaha sesi görevin olduğuna işaret. Tamam artık gidiyorum. Sana söylemiştim fotoğrafı çekeceğimi.
Stephen Carey. Oha, duydu herhalde. Phantom diyorduk. Oğlum aşağı geldi.